Hayat Yolu programı bu hafta Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerinden sizlere sesleniyor.
Bugün Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerine geldik. Neredeyiz? İstanbul'da Yenikapı'da.
Aşıklar atışacak, aşıklar çalıp söyleyecek.
Ömrümüzü yaşayıp gideceğiz. Her ozanın bir dünyası vardır.
Her hafta saat on iki dedi mi Ufuk Yılmazoğlu programının başındayım.
Kaderim olmaz itiraz. Saat gibi vurar seni.
Çok güzel bir şey.
Der bana başımın sertacına bağlan.
Çeçil aldık, kaşar aldık.
Hadi
He neye bakıyorsun ha kişi gel.
Heh, tadına bak, tadına.
Kaşar ya ineğin memesinden düşüyor ya gel. Gel ha kişi gel.
Burası bizim kendi yerimiz.
Azeri, Kürt yerli temel de taştır. Terekeme Türkmeni hepsi kardeştir.
Daha bakıyoruz, yapamadık ama.
Mevla'yı seversen.
El ele tutup da oya giderim.
yirmi beş senedir aynı meslekteyiz abi.
Bizlere benzemez torpağı taşı yadıma çok düştü evvel yaşı. Ele özlemişim ay vatan seni.
Rüzgar da savurup kül eylediler.
Benim derdim roman ana, böyle bir geceyle biter mi? Dinlesen her gece geleyim ana.
Ardahanlı değil mi? Sargamışlı değil mi?
Anaman ayla anam. Kurban olayım anaman aylayı söyle biraz. Ay aman ay kızım, ay amandır.
Evet, her pazar izliyorum seni.
Pazar günü peki kaçta başlıyor program?
on iki beş gece.
Siz gerçekten tabii bölgemizin, e, geleneklerimizin, e, o bölgedeki güzellikleri bize aktaran şu an sizsiniz. Başka kimse yok.
Peki.
Sinan Orhan ben.
Kültürümüz adına olan her şeyi buraya aktarmaya çalıştık.
Göle Kadın Meclisi Derneği'ni kurduk.
Sizleri de buraya kadar, Bursa'dan buraya kadar yorduk.
Buradaki amacımız hemşerilerimizi bir araya getirmek.
Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Tekrar başka organizasyonlarda buluşmak ümidiyle diyorum.
Ben sizlere çok teşekkür ederim.
çok teşekkür, ediyorum. Sağ olun.
Emeğinize, yüreğinize
Çok sağ olun.
Artı şehirlerdeki programlarınızı çok canı gönülden Yıldız N T V'de izliyorum.
Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.